Nişanlısı Orlando Bloom'un yeni filmi Wizards'ın çekimleri için Avustralya'da bulunan Katy Perry ilginç bir olay yaşadı. Hayranlarının aşırı ilgisinden dolayı kendisini bir kafeye atan Perry, ismi Indiana Paul olan bir garson tarafından azarlandı. Ünlü şarkıcı garsonu şikayet etmek yerine ödüllendirdi. İşte ilginç olayın detayları. Indiana Paul adlı bir garson, Port Douglas'ta bir kafede çalışırken, otuz yedi yaşındaki ünlü şarkıcı Katy Perry ile yaşadığı olayı anlatan bir TikTok videosu yükledi. Olay, Perry'nin gittiği kafede bir masaya oturmak istemesi, ancak ünlü isme müsait masa olmadığı söylenmesiyle başladı. Şapkasını ve güneş gözlükleri nedeniyle yıldızı tanımayan garson Paul, Perry'e bir masa müsait olana kadar beklemesi gerektiğini söyledi. Indiana Paul, Katy Perry'nin başlangıçta masa eksikliği konusunda kendisiyle tartıştığını, ancak daha sonra ona normal bir insan gibi davrandığı için cömert bir bahşişle teşekkür ettiğini belirtti. Indiana Paul bu olayı şöyle özetledi. Katy Perry'nin kafeye girmek istemesinin nedeni, insanların onun fotoğraflarını çekmesiydi. Olan bitenden o kadar habersizdim ki, ortalıkta başı olmayan bir serseri gibi koşturuyordum, hiçbir fikrim yoktu. Kendimi aptal gibi hissettim ve özür dilemeye gittim, diyen Indiana Paul, daha sonra ünlü ismin kafeden ayrılırken kendisine cömert bir bahşiş bıraktığını söyledi. Ancak kesin miktarı belirtmeyi reddetti.